Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Fikret. Temamızı kodlamaya devam ediyoruz. Bu bölümde Feature alanını kodlayacağız. Photoshop'uma geliyorum. Feature alanında bir blok kısmı var. Item kısmı. Bunu da liste biçimde yapacağız arkadaşlar. Burası bir liste, burası, burası ve her birini bir liste içerisine ekleyeceğiz. Ve grid sistemi ile birlikte bunların sayfa içerisinde yayılımını kontrol edeceğiz. Hemen geçelim isterseniz. Visual Studio Code içerisindeyim. Feature alanı içerisinde bir feature tire list alanı oluşturacağım. Bunun içerisinde tabii Photoshop'umda şöyle bir bakayım. Aslında Photoshop'uma gelmeden önce bir yapıyı oluşturayım ben burada. 0, 1 diyeyim. Şöyle bir 6 tane yapı oluşturalım. Şuna 2 diyeyim. Şuna 3, şuna 4, 5 ve 6 diyeyim. Bir bakalım nasıl görünüyor. Hemen tarayıcımızda alt alta dizildiğini görebiliyorum. Bunu yan yana dizmek için grid mantığında neyi kullanıyorduk? Grid template'ler kullanmamız gerekiyordu. Onu hemen açalım. Evet, grid mantığı için aslında burası tamam. Stil kısmına geçelim. Bunun için de nerede? Feature alanına geliyorum. Burada list class'ını seçip diyeceğim ki display grid. Evet. Daha sonra grid template ne diyeceğim buraya? Column. Yani bunu sütunlara ayır diyeceğim ve repeat 3 tane sütuna ayırmasını, ayrıca her bir sütunun da bir fraksiyonluk ölçüde olmasını istiyorum. Tarayıcıma geldiğimde bir şey göremedim. Neden? Acaba terminali başlatmadım mı? Bir bakalım arkadaşlar. Features list. Şurada bir yanlışlık yapmadık inşallah. Features list. Tamam, doğru. Npm run compile sass diyerek şunu tekrar çalıştırayım ve tekrar kaydettim. Yine olmadı. Neden? Listelere grid. Tabii ki biz listeye grid yapısını vermeyeceğiz arkadaşlar. Buradaki ana komponentimiz bizim features alanı. Yanlış yere grid verdik. Hemen şöyle alalım ve şuraya grid sistemimizi yapıştıralım. Listeleri ayrı düzenleyeceğiz. Evet, tarayıcıma geldim. Tarayıcımda şöyle sağ klik yapayım, inspect yapayım arkadaşlar ki daha iyi görünsün. Nedir? Div features. Evet, şu yapı. Şimdi tasarımımın daha iyi görünmesi amacıyla şu yukarıdan ve aşağıdan isterseniz padding değeri de verebiliriz. Margin değeri de verebiliriz. Biz burada padding değeri verelim. Neye? Feature alanına diyeyim ki padding diyeyim. 5 rem yukarıdan ve aşağıdan ver, sağdan ve soldan herhangi bir boşluk dolgusu verme. Evet, şöyle bir boşluk veriyorum ki daha iyi görünsün benim özelliklerim.
Şimdi bu özellikleri grid sistemi ile birlikte oluşturduk. Artık grid sistemi içerisinde her bir özelliğin içerisine tasarımda kullanmış olduğum komponent yapısını yerleştirme vakti geldi. Photoshop'a geldim. Burada bir ikon var. İkonlarımı nereden alıyordum? Font Awesome sitesinden alıyordum. Şuraya geleyim, home diyeyim arkadaşlar. İlk ikonumu bir alayım. Evet. Bir bakalım hangisiymiş? Şuradaki ikonumdu. Aldım. Ve nereye? Index.html içerisinde ilk ekleyeceğim elemente bunu ekliyorum. Features list'in ilk elementi bu icon olacak arkadaşlar. Bunun haricinde şöyle Photoshop'uma geleyim. Bir tane burada ne var? H3 başlığım var benim. Onu da hemen alayım. Bunun içerisine H3 başlığını ekleyeceğim ama class heading -1 olarak, pardon -3 olarak ekliyorduk ve bunu da buraya eklemiş oldum. Ayrıca bir de yazım var. Bunu da paragraf olarak alacağım. Kaydettim ve paragrafın içerisine de bunu ekledim. Son olarak bir de ne var tasarımında? Şurada bir ikon var. İkonun etrafında bir buton var. Border yapısı verilmiş. Onu da ikon olarak alabilirim. Nereden alayım? Yine Font Awesome sitesinden alabilirim. Nedir? Plus diyeceğim. Şunu ekleyelim. Şuradaki plus'ı alalım. Şunu aldım, kopyaladım ve son element olarak buraya yapıştırdım. Artık benim listem hazır. Şuradaki listeleri siliyorum ve buradaki listeleri artık kopyalayacağım. Ctrl C diyorum ve 6 tane kopyalıyorum. Evet, 6 tane kopyaladım. Bir bakalım düzen nasıl? Düzende herhangi bir değişme olmaması gerekiyor. Evet, aynen şu şekilde 6'ya bölünmüş, pardon 3 kolona bölünmüş şekilde ne yaptı? Grid sistemine benim komponent yapımı ekledi. Şu aşağıdan tabii şunu açalım. Komponentlerimizin grid yapısını görelim. Burada benim amacım ne? Şuradaki ikonu yalnız bırakmak. Tasarımda bakın gördüğünüz gibi. Buradaki ikon yalnız. Bunun yanında ise ne var? Content kısmı var. Hemen onu da yapalım ki şöyle yapacağız. Onun için de liste bir grid vermem gerekiyor. Geliyorum buraya, list kısmını seçiyorum ve display grid diyorum. Daha sonra şöyle bir bakayım tasarıma tekrar. Şurada bir kolon var. Bakın şurayı da bir kolon olarak alıyorum. Şöyle yapsam daha mı iyi görürsünüz acaba? Şuradaki dolgu rengini kapatalım. Şuraya bir dolgu rengi alalım. Evet. Şunu da cancel yapalım. Evet, şurası bakın bir sütun olacak. Daha sonra burayı bir sütun haline getireceğim grid sisteminde.
De bilgisayar çok yavaş çalışıyor arkadaşlar. Artık miadımı doldurdum diyor. Şunu da aynısını buraya alacağım ve şurası da benim için ayrı bir column. Yani iki tane column lazım bana. Onun haricinde 1, 2, 3 tane de ne lazım? Satır lazım. Satıra dokunmayacağım. Satırını otomatik olarak kendi ayarlasın. Grid, template, columns. Ne demiştim? Repeat'le de ekleyebilirim ama şöyle eklemek daha mantıklı. Bakın şuradaki ikon zaten sabit bir ikon. Burada minimum bir content kullansam olur. Ama burada bir fraksiyon kullanabilirim. Şöyle yapayım. Minimum content değeri ve bir fraksiyonluk değer oluştur diyorum. Tarayıcıya geldim. Evet, tarayıcı istediğim gibi yaptı. Şu features alanını kaldırayım. Bir tane liste seçeyim. Evet, şuradaki liste seçeyim. Şuradaki yazıları nereden çekiyor? Benim reset alanından çekmiyor. Bunu container'dan çekiyor büyük ihtimal. Evet. Dersin başında ben bu kodu eklemiştim. Ne diye görelim diye arkadaşlar. Bunu çekiyorum şimdi. Hatta reset kısmına geleyim. Font weight 400 piksel, pardon 400 yapmıştık. Body kısmında font size'ımızı 1 rem yapalım. Bir daha burayla işimiz olmasın. Evet, şu şekilde. Birazcık çok mu şey oldu? Kalınlığı düşük oldu sanki biraz. 500 yapsam nasıl olacak acaba? Bir bakalım. Yani 500 daha mantıklı. Bunu da 700 ya da 600 yapabiliriz. Şuradaki heading 3'ü birazcık daha değiştirebiliriz. Şimdi tekrar tarayıcıma geldiğimde bakın burayı iki column'a ayırdı ama ne yaptı? Hepsi birbirine karıştı. Şuraya iki tane content attı. Buraya da iki tane content attı. Ben diyeceğim ki buraya ikon olarak sen şuranın tümünü kullan diyeceğim. Bunu nasıl yapıyorum? Şöyle tekrar geleyim. Bakın burada birden başlayacak. Şurada bir 3 yazısı var. Şöyle birazcık büyüteyim bakın. Şuradaki 3 yazısına gelinceye kadar ne yapmasını istiyorum? Şunu resetleyelim. 3 yapısına kadar kullanmasını istiyorum. Neyin? İkon kısmının. Features, şu reset kısmını kaldıralım. Container'ımızı da kaldıralım. İşimiz yok. List kısmının içerisinde neyi kontrol edeceğim? İ'yi seçeceğim ve diyeceğim ki font size olarak şöyle 1 rem yapayım. Bakalım nasıl olacak. 1 rem yaptım. Tabi birazcık büyükmüş şuradaki ikonu. Onu 3 rem yapalım. Şöyle 3 rem olsun. Evet, 3 rem yaptım ama bakın arkadaşlar, şuradaki ikon da etkilendi. Buradaki ikonu etkilenmemesi için benim buradaki i'ye yeni bir class mı vermem gerekiyor? Ya da şöyle yapabiliriz.
Listin içerisindeki ilk çocuk nesnesini seç de diyebilirdim. Şunu Ctrl X'le keseyim, alayım ve diyeyim ki bunun içerisindeki ilk çocuk nesnesini seç. First diyeceğim. First child'ları seç ve font size'ını buna göre düzenle. Olur mu? Evet, oldu. Ne yaptı bu? Listelerin içerisinde bulunan ilk çocuk nesnelerini seçti ve o çocuk nesnelere font size'ımı ekledi. Daha sonra buraya grid row diyeceğim. Satır olarak 1'den 3'e kadar almasını isteyeceğim. Bakalım oldu mu? Evet, oldu. Ama olmadı. Neden? 1 ile 3 dedik, aldı ama şöyle yapalım. 1 span 2 desek, 2 tane yer kapla desek, 3 tane yer kapla desek, bir bakalım. Aynen arkadaşlar. 3 tane yer kapla deyince şuradaki ikonu da sağ tarafa attı. Aslında biz burada komponenti oluştururken şurada div features kısmına bir boşluk vermemişiz. Bizim tasarımımızın içerisinde bakın şurada boşluklar var. Şurada altta, yanda, sağda boşluklar var. Hemen onları ayarlayalım. Şuraya geldim ve grid gap diyelim. 3 rem versem çok mu olur? Bir bakalım. Yani 3 rem mantıklı bence. Her taraftan bakın 3 remlik bir boşluk verdik. Artık şu ana komponent yapısını sildim ve şuna geçiyorum arkadaşlar ki bunu düzelttiğim zaman buradaki bütün komponentler anında düzelmiş olacak eş zamanlı olarak. Onun için bir tanesini düzeltmem yetiyor arkadaşlar. Şimdi Photoshop'uma tekrar geleyim. Buradaki icon birazcık daha arasında mesafe varmış. Onun için şu column'a bir mesafe, yani bir boşluk verebilirim. Ve ikonu da birazcık yukarıya alabilirim. Hemen onları da yapalım. Nedir? Şurada display grid, grid, gap demeyeceğim arkadaşlar. Sadece column, yani sütun genişliği olarak 2 remlik bir boşluk atayım. Ayrıca first child'da bulunan ikonların margin top'ına bir eksi 2 rem verirsem birazcık havaya kaldırmış olurum. Evet, aynen. 2 rem çok mu oldu? Evet, 2 rem sanki birazcık çok oldu. Hatta buradaki 3 remlik font size da biraz fazla oldu. Onu da şöyle 2'ye düşürürsem eğer o fazlalık da gidecek. Şuradaki 2 rem'i 1 rem yapalım. Fazla gitmesin yukarıya. Evet, aynen böyle. Hatta 0.5 rem desem bir bakalım. Aynen arkadaşlar. Bir bakalım. Bir tık büyütebiliriz ikonlarımızı. Şöyle bir bakıyorum da ikonlarım bir tık daha büyüyebilir. Yani 2.2 rem de olabilirmiş. Evet, şu şekilde.
Aynen, bu daha orijinaline daha yakın oldu. Şimdi burada P'nin içerisindeki yazılar benim için normal gözüküyor ama başlıktaki yazılar birazcık daha kalın sanki. Onu da düzeltelim. Onu da biz typografide düzenlemiştik. Heading 3'leri düzenlemiştik burada. Burada heading 3'e 500 dedim ya. Bunu 600 yapsam nasıl olur? Bir bakalım. 600 yapsak daha mantıklı. Yukarıyı bozmuş olur muyuz? Hayır. Hayır ve hayır. Evet. Bence burayı dediğim gibi heading 3'leri 500 kalınlığında yapmak daha mantıklı. Bir bakalım şunlar arasında bir boşluk var mı acaba? Evet, onların arasında da ufak bir boşluk var. İsterseniz onu da grid row'la verelim. Biz ne yapmıştık? Pardon, şurada değil. Features alanı içerisinde listlerimize grid column gap demiştim. Şuna bir, pardon, şuna bir de row gap verelim. Ama bu row gap 2 rem olmasın, 1 rem olsun. Fazla değilmiş oradaki boşluklar. Bir daha bakayım. Evet, oradaki boşluklar buradaki boşluk kadar fazla değil. Onun için buraya az bir boşluk verdim. Şuradaki butonu düzenlesek sanırım buradaki bizim bütün komponentimiz hazır olacak arkadaşlar. Butona geleyim. Index.html içerisinde nerede benim butonum? Butonuma tabii farklı bir isim vermedim ben. Buna buton yapacaktım ama şöyle yapalım o zaman. Bunu Ctrl X ile kesiyorum arkadaşlar. Buton diyeyim. Şöyle buton diyeyim ve bunun içerisine yapıştırayım bunu. Hatta buton class diyebilirim ve buna da plus btn plus diyelim. Btn plus adında bir class ekleyelim ki bunu her yerde kullanabilelim. Şimdi butonlar kısmına geliyorum ve buton plus kısmını burada oluşturacağım. Şurada hemen plus diyeyim ve bir width height değeri verelim. Width değerine 2 rem, şimdilik rastgele veriyorum. 2 rem diyeyim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şimdi bu büyük ihtimal görünmeyecek ama şöyle yapalım. Şimdi buradaki şunları bir silelim. Evet, buradaki alanları sildim ve şuradaki alana bir yaklaşayım arkadaşlar. Kaç pikselmiş ona bir bakmak istiyorum. Evet. Şimdi buradaki piksel olarak 40 pikselmiş. 40 piksel, 40'ı 16'ya bölersek eğer 2,5 civarı falan çıkar. Biz de 2,5 yapalım o zaman. 2,5 rem ve 2,5 rem width ve height değeri verdim. Bunun haricinde bir border değeri veriyorum. 1 piksel solid.
Primary color diyeyim. Arka plan rengi ekleyeyim. Ayrıca bir de include radius değeri vereceğim. Ne olacak bu da? 50 yüzde değeri verirsem eğer bir yuvarlak hale getirmiş olurum. Aynen bu şekilde. Bir bakalım bizim ekranımızda veya tasarımımızda nasıl görünüyor? Tabii tasarımımızda birazcık daha burası light gözüküyor. Bizim öyle bir kodumuz var mıydı? Primary Color Light olarak bir kod var mıydı? Eklemiş miydik? Bir kontrol edeyim. Control Colors SCSS'te şöyle bir Primary Color var ama bu da istediğim gibi değil. Buraya daha çok şuradaki griden ekleyelim. Evet. Şuradaki gri alanı alayım. Nerede bu? Şuradaki kısmı alayım arkadaşlar. Ve buna şöyle border color diye bir renk ekleyeyim ve buradaki renk bunu tutsun. Buttons'a tekrar geleyim. Şurada artık border color'ı kullanalım. Daha dinamik olması için bu şekilde yapıyorum ve butonum buraya geldi. Butonumun küçüklüğüne bir bakalım. Küçüklüğü, büyüklüğü bir sıkıntı var mı? Bence şu anda tasarımımla aynı seviyede oluşturduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Sadece buradaki ikonları değiştirmedim ve yazı işlerini değiştirmedim. Siz bu dersi izlerken ben arka planda buradaki ikonları ve yazıları değiştireyim ki ve şunu da kopyalayayım arkadaşlar diğerlerine. Aslında şimdi de yapabiliriz. Çok önemli değil. Nedir? Index HTML'ime geleyim. Şuradaki buton değerini aldım. Şuradaki değere, ayrıca şuradaki değere ve şuradaki değere, şuradaki değere hepsini seçip yapıştırabiliyor muyum? Evet, yapıştırıyorum. Ayrıca buradaki değere de yapıştırabiliyorum. Bakalım. Evet, bütün ikonlarım değişti. Alt ikonlar, butonlar değişti. Ayrıca şuradaki ikonları da değiştirebilirim. Şunlarla değiştireceğim arkadaşlar. Dersin uzamaması için bunları değiştirmiyorum. Yazıları da değiştirmiyorum arkadaşlar bu derste. Bir sonraki derste ben bunları değiştirmiş bir şekilde karşınıza geleceğim. Dersi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın ve pratik yapmayı unutmayın. Sadece teoride kalmasın. Yaptığım bütün uygulamaları ne yapıyorsunuz? Kendiniz yapıyorsunuz arkadaşlar. En azından video sonunu durdurun ya da video başında durdurun. İlk önce kendiniz yapın, deneyin. Olmuyorsa dersi dinleyin arkadaşlar. Ve hoşça kalın.